Herkese merhabalar. Bugün Ancona'daki Politecnica delle Marche Üniversitesi Ekonomi Fakültesindeyiz. Bugün okul hakkında öğrencilere sorular soracağız. Ama ilk önce okulu gezelim. Yanımda Politecnica delle Marche Üniversitesi Dijital Ekonomi ve İşletme öğrencisi Duru var. İlk önce Duru, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Duru, on sekiz yaşındayım. Ankara'dan geldim. Bu üniversitede birinci yılım.
Peki profesörlerle ve sınıf arkadaşlarınla olan ilişkin nasıl? Dil açısından zorluk yaşıyor musun?
Dil açısından hiçbir şekilde zorluk yaşamıyoruz. Zaten bütün derslerimiz İngilizce, bölümümüz İngilizce. Profesörlerle ilişkilerimiz de çok iyi. Her zaman anlamadığımız konular için de bize destek oluyorlar. Görüşme saatleri, ofis saatleri olsun, sınavlar olsun, paylaştıkları slaytlar olsun. Her açıdan bize çok fazla destek oluyorlar.
Evet, şu anda da Politecnica delle Marche Üniversitesi Dijital Ekonomi ve İşletme öğrencisi Naz var yanımda. İlk önce seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Naz, Antalya'dan geliyorum. on dokuz yaşındayım.
Peki Naz, e, okul beklentilerini karşıladı mı? Ne düşünüyorsun okul hakkında?
Evet, fazlasıyla karşıladı. Zaten çok fazla Türk öğrenci olduğu için adapte konusunda da hiçbir sıkıntım olmadı.
Peki e, okulu seviyor musun? Kampüs hakkında değerlendirme yapabilir misin?
Kampüsümüz çok tarihi ve gerçekten çok güzel bir kampüs. Şehir olarak da biraz e, küçük olsa da gerçekten her şeyimizi karşılıyor.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Distruggeva e chi l'occhi non vidia.
Evet, şu anda yanımda dijital ekonomi ve işletme öğrencisi olan Hazel var. İlk önce seni tanıyabilir miyiz?
Tabii, merhaba, ben Hazel, İzmir'den geliyorum. Politecnica delle Marche Üniversitesi'nde Dijital Ekonomi ve İşletme birinci sınıf öğrencisiyim.
Peki İtalya'ya geldiğinde yaşadığın zorlukları anlatabilir misin?
Tabii aslında zorlukların yanında tatlılıklar da var. Bu yüzden herkes zorluk yaşasa da bunun bir şekilde çözümü oluyor. Üstelik burada çok fazla Türk var. Ee, bunu bir şekilde atlatabiliyoruz. Buraya ilk geldiğimde ev bulmakta sıkıntı çektim ve arkadaşlarım da bu konuda çok zorlandı. Onun dışında buraya alışmak aslında kolay. İtalya bizim kültürümüze çok uzak değil. Bu yüzden fazla zorluk çektiğimi söyleyemeyeceğim.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Son bir